517 gündür Kızıl gezegen Mars'ta antik mikrobiyal yaşam izleri arayan Perseverance uzay aracı Dünyaya göndereceği 11. kaya örneğini aldı arkadaşlar. Araştırma yapıp numune topladığı bölge ise 3,5 milyar yıl öncesine kadar yaklaşık 50 kilometre çapında büyük bir göle ev sahipliği yapan Jezero krateri. Son 3 örneği ise antik çağlarda Jezero'yu besleyen nehirlerin göl yatağına döküldüğü bu delta havzasından aldı. Bilim ekibine göre bu taşların içinde Marslı canlılara ait biyolojik ve kimyasal kalıntıların bulunma ihtimali oldukça yüksek. O yüzden Perseverance'ın çalışmaları büyük bir merak ve heyecanla takip ediliyor. Toplamda sayısı 43'e ulaşacak olan bu örnekler 2033 yılında dünyada olacak. Daha önce 2030 olarak duyurulan bu tarih hem Perseverance'ın hem de Mars helikopteri Ingenuity'nin olağanüstü performans sergilemesi üzerine 3 yıl uzatıldı. Nedeni ise daha önce planlanan Mars örnekleri dünyaya dönüş operasyonunda revizyona gidilmesi. Geçtiğimiz günlerde toplanan bilim ekibi operasyonda köklü değişikliğe gidildiğini duyurdu. Örneğin daha önce operasyonda Perseverance'ın topladığı örnekleri alıp Mars yükseliş aracına taşımakla görevli olan gezici araç ve onu Mars'a indirmekle görevli lander plandan tamamen çıkartıldı. Onun yerine Mars helikopterinin daha da geliştirilmiş bir versiyonu olan tekerlekli ve robotik kolu olan modeli yer aldı. Bu helikopterlerin numuneleri toplamak için küçük bir kolu ve yüzeyde hareket etmek için küçük tekerlekleri olacak ve en az 150 gram yük taşıma kapasitesine sahip olacak. Çünkü bu numune tüpleri yaklaşık 150 gram civarında. Bu helikopterler örnekleri alıp Mars'ın yörüngesinde bekleyen örnek yakalama aracına teslim edecek olan Mars yükseliş aracının kızıl gezegenden kalkışını da kaydedecek. Böylece başka bir gezegende havalanan ilk roketi görme şansımız olacak. Mars helikopterinin görev süresi 30 gündü ve 5 uçuş yapması planlanıyordu. O kendisinden beklenenin üzerinde bir performans sergiledi. Bir yılı aşkın bir süre hayatta kaldı ve 29 kez Mars semalarında dolaştı. İşte bu muhteşem sonuçlar bilim ekibinin fikrini değiştirdi. Gezici araç yerine örnekleri helikopterlerin almasına karar verildi. 2027 sonbaharında ve 2028 yazında gönderilecek olan araçlar birlikte çalışarak numuneleri 2033 yılında dünyaya teslim edecek. Bilim ekibi tüm bu operasyonların gerçekleşeceği alanı da belirlemiş durumda. İşte tüm bu aksiyon antik göl tabanının bu kusursuz düzlüğünde gerçekleşecek. 2029'da izlemeye başlayacağımız operasyonlarda öncelik örnekleri bizzat Perseverance'ın yükseliş aracına kendisi teslim etmesi olacak. Aksilik yaşanması halinde iki helikopter devreye girecek ve Perseverance'dan topladığı örnekleri teslim alacak. Onları bu düzlükte konuşlanmış Mars yükseliş aracına yükleyecek. Bu roket tarih yazıp başka bir gezegende havalanan ilk uzay aracı olacak ve yörüngede numuneleri bekleyen örnek yakalama aracına taşıyacak. Örnek yakalama aracı Marslı kargoyu alıp dünyaya dönüş aracına teslim edecek. Tüm bu süreç 2033'te tamamlanmış olacak ve Marslı kaya, toprak ve hava örnekleri dünyaya inmiş olacak.